Hadi kızım.
Bunu açsana. Baba bunu açsana.
Ver. Onları niye atıyorsun? Hadi atla. <laughs> Kız nereye atlıyorsun? Hadi Zeynep atla. Zıpla bir, iki, üç.
Bak. Baba.
Canım.
Bak.
Ha.
Nasıl?
Selahattin abi bak atlıyorum da Selahattin de. Selahattin'e buradan el salla kızım. Selahattin atlıyorum de. Söyle Selahattin de. Tamam atla, hadi atla şimdi. <laughs>
Bak. Babam.
Uç Zeynep uç. Koş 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 atla. <laughs>
Babam.
Canım.
Babam.
Efendim. Bakıyorum.
Bak anne.
Hoppa.
Günaydın. Bak anne. Anne.
Cici anne.
Bir, iki. Kız o nasıl atlama kız? Zeynep güzel atla. Zıplayarak atla aşkım.
Babam.
Zıpla, zıplayarak atla.